Merhaba arkadaşlar, ben Cihad Kiriş. Uğur, sen mikrofonunu kapat istersen.
Tamam.
<laughs> Yankı yapıyor çünkü. Arkadaşlar, yanımda yakın arkadaşlarımdan Uğur var. Uğur, ne oynuyorsun? Jungle oynuyoruz Zinza. Evet arkadaşlar, bugün size Syndra'yı anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Arkadaşlar, Syndra metadaki mid lane'lerden bir tanesi. Yani son zamanlarda biraz düşmesine rağmen yine de profesyonel arenada çok tercih ediliyor. Syndra'yı hiç bilmeyenler için söyleyelim arkadaşlar. Pasifi şu skill'ler max seviyeye ulaştığı zaman, yani 5 kere atladığınız zaman fazladan güç kazandırıyor. Mesela işte Q skill'ine fazladan yerde kalma süresi veriyor. Bu mesela onun için çok iyi. Çünkü yerde fazladan Q kaldığı zaman ultisi fazla vuruyor bu karakterin. Hani W skill'i yine 5 up olduğunda arkadaşlar true damage vuruyor. Bu da tanklara fazladan hasar vurmanız için bayağı etkili oluyor. Hani E skill'in sersemletme alanı büyüyor. Güç patlaması ultisinde menzili büyüyor arkadaşlar. İlk olarak Q skill'ini açıyoruz. Rune Mastery'leri videonun altına koyacağım. Mastery'si olarak yıldırım tercih ettim. Yani Doran kılıcıyla başlıyoruz. Lane'de ilk Q açıyoruz. W açanlar da var. W'nun range'i daha fazla olduğu için Q'dan W ile haraslamaya çalışanlar da var. Hani bu biraz oynuyor oynuyor. Kişiden kişiye değişiyor. <clears throat> Laning'de kill alabilmek için yine yıldırım girdim. Hani siz Ghost da girebilirsiniz. Bariyer de girebilirsiniz. Laning'de arkadaşlar sürekli adamı haraslamanız gerekiyor. Syndra ile farm yapmak kolaydır. Hani ilk seviyelerden bahsetmiyorum. Yani böyle bir dakika 8'den 9'dan sonra Q skills ve W skills'e çok rahat farm yapabiliyorsunuz. Hani laning'de sürekli yapmanız gereken adamı dürtmek Q skill'lerinizle. Özellikle karşınızda zayıf bir karakter varsa hani çok daha rahat yapabiliyorsunuz bunu. Adamı biraz dürttükten sonra adamı zonlayabiliyorsunuz Syndra'yla. Mesela ben birazdan 2 level olacağım. Yani her geldiğinde onun kafasına vurabilirim. Hani Syndra 6 level olduktan sonra da çok güçlü oluyor arkadaşlar. Hani ultisiyle beraber. Yani adamın kafasına flash diye atıyorsunuz. Adam ölüyor. Öyle garip bir damage'i var. Hani oynamanızı öneririm. Adam da kenar bak. Çok erken gank geldi lan. Tamam, bırak.
Yani pek manam yok. Dikkat et o yüzden. Bak o adam Blue'suna gitti aslında. O adamın Blue'sunda bir şey yapabiliriz. Arkadaşlar bu arada W skill ile hem minyonları tutabiliyorsunuz. Hem yere attığınız topları tutabiliyorsunuz. Yani bu da küçük bir detay. Şimdi pek bunun teleportu varmış. Biraz manam olsa aslında çok rahat kesebileceğim bir karakter. 4 level olduğunda mana kazanacağım biraz. Lee Sin mi burada? Bu adam niye böyle hata yapıyor? Ölmeyeyim. Adam geri dönüp Q attı, o yüzden öldüm. Neyse, o kadar sorun değil. İlk kanı ben aldım Word. Sadece TP ile lane'e geri dönecek o. Birazcık farm kaybedebilirim ben. Ama early'de Veigar'ı kesmem gerekiyordu. <clears throat> 14 farm, 22 farm. Güzel. Arkadaşlar ilk Morello'yu alıyoruz her zaman. <clears throat> Şimdi ilk base'imizi attık. Bir tane kontrol totemi aldım. Lee Sin en son yukarıki taraftaydı. Yani yukarıki taraftaki jungle'ını, yani ormanını temizlemiştir. Yani bir olasılıkla şimdi bana bot kısmından gelecek, alt kısımdan. Yani o yüzden ben ward'umu bot kısmına atacağım. Hani gelebilecek başka bir yeri yok. Hani yukarıki tarafa giderse orada jungle camp yok. Yani çok boş bir hareket yapmış olur. Büyük olasılıkla onu yapmaz yani. Jungle camp'lerini kesmeye bot tarafına gelir. O yüzden ben buralara ward atıyorum. Yani gank yememek için. Yani her base'den çıktığınız arkadaşlar kontrol totemi almayı unutmayın. Yani mutlaka bir tane kontrol totemi alın. Ve arkadaşlar şimdi ben alt tarafa ward attım diye alt tarafa yakın oynayabilirim. Çünkü o tarafı görüyorum. O taraftaki görüşe sahibim. Çok kötü oynadı ya. Arkadaşlar bu arada E skill'i normalde range'i çok kısa bu E skill'in ama topları vurduğunuz zaman çok daha ileri atıyor. Yani stunları o şekilde atıyorsunuz zaten. Şimdi bot lane'e bir roam atalım. Yani oyun kazanmak istiyorsanız arkadaşlar sürekli roam atacaksınız. Bunu unutmayın. Yani benim bütün videolarımda fark etmişsinizdir. Yani 3-4 tane roam atıyorum bot lane'e. Bot lane'den kasıyorum. Hem bot lane'in durumunu düzeltiyorum. Bakın mesela şimdi bunlar da mesela bu roam'ı yedi.
Yine mesela arkadaşlar E skill dediğim gibi range'i çok fazla değil ama Q skill'ine çarptığı zaman Q'yu ileri doğru ittiği için range'i artıyor. Hani mesafesi. Sersemletme sağlıyor. Sersemletip hemen ona sersemlemiş zaten adama skill tutturmak çok kolay. Hemen şöyle itemlarımı alayım. Bir tane daha Doran alabilirim ya da maske kasacağım. Maskenin bir parçasını alabilirim. Arkadaşlar tam build'ini söyleyeyim size Syndra'nın. Hani oyun o kadar uzamayabilir. Size tam build'ini öğrenin. İlk item olarak Morello alıyoruz arkadaşlar. Sonra maske alıyoruz. Maskeden sonra hiçlik değneği yapabilirsiniz. Karşıda tank varsa. Yani karşıda çok tank olduğunu düşünmüyorsanız Rabadon yapabilirsiniz. Yani Rabadon'dan sonra hiçlik değneği yapacaksınız. 4 tane item oldu. Al onu sen Uğur. Bir de ayakkabınız var arkadaşlar. 5 item. Onun dışında bir tane Zhonya kasabilirsiniz. Baktınız böyle size çok fokus atabilecek kimse yok. Zhonya dışında şey de kasabilirsiniz. Luden de kasabilirsiniz. Damage'inizi arttırmak için. Şimdi ben bu adama farm aldırmasam yeter. Lee Sin gelmese onu kesmiştim ben bu arada. Öldü. Lee Sin dodge'lamam lazım da ultisi yokmuş bunun. Çok güzel. Öldü, bu da öldü. Arkadaşlar gank yediğiniz zaman veya bot lane'den işte support falan geldiği zaman, roam'a çıktığı zaman hani panik yapmadan, korkmadan oynamanız lazım. Hani korkup sadece kaçarsanız adamlar bütün skill'lerini size tutturur. Sürekli böyle aralarında dolaşırsanız, böyle adamları kite'lamaya çalışırsanız onların skill'lerini dodge'larsınız. Hani çünkü adam kaçtığınız yere doğru skill atıyor. Siz de oraya doğru kaçmayınca adamın skill'ini otomatik olarak dodge'lamış oluyorsunuz. Hani panik yaparsanız ama zor biraz işiniz. Abi öldüm. Ölürken şu Syndra'yı, ne diyorum, eşeği öldüreyim de. Arkadaşlar bu arada hani oyun başında da bahsetmiştim. Syndra'nın R'sinin fazla vurmasını istiyorsanız yerde o kadar fazladan top biriktirmeniz gerekiyor. Yerde ne kadar fazla top biriktirirseniz ultiye bastığınız zaman o kadar fazla top gidiyor. O kadar fazla hasar çıkartıyorsunuz. Hani bunu unutmayın. Sonra işte benim ultim niye fazla vurmuyor falan diye düşünmeyin. Hani mesela profesyonel arenada falan görmüşsünüzdür. Adam çimde bekliyor. Yani çimde pusuyor. Sürekli Q spamlıyor yere. Yerde sürekli bu toplardan biriktiriyor. O toplar birikiyor birikiyor. Adam geldiği zaman adamı sadece ulti atıyor. Adamı öldürüyor. Hani onun gibi.
Şimdi karşıdaki Veigar bayağı kötü durumda. Yani 7 kill aldım. Yani oyunu benim taşımam lazım. Yani o yüzden ölmemem lazım. Çünkü LoL'de arkadaşlar seviyesi düşük olan biri sizi kestiği zaman çok fazla tecrübe puanı kazanıyor. Yani level'da sizi geçiyor. Şimdi kenarda Lee Sin var. Benim flash'ım var. Ama Lee Sin'den insek yiyebilirim. Neyse kaçtı. Yani elimden geldiğince bu Veigar'a farm yaptırmamam lazım benim. Yani farm'a yaklaşamasın, XP bile alamasın. Hani öyle uzaktan skill atmaya çalışsın. Zaten ondan çok güçlü olduğum için korkuyor şu an benden. Ama ultim olmadan ona tek atamam. Ama bu şekilde zonlayabilirim. Yani ben böyle zonladıkça da adam hep geri düşecek. Şu minyon argosunu almamam lazım ama. Mesela lane'i donduracağım arkadaşlar. Hani mesela lane benim tarafımda kaldı. O adamın bana yaklaşması lazım. Hani farm alabilmesi için. Ultim varken bir şey deneyebilirim. Eğer olur da biraz yaklaşırsa. Ulti bile atmamı gerek yok. Direkt zaten QE'ye tek yedi. Yani çok fazla kastığım için direkt tek atabiliyorum. Şimdi bota yeniden ineceğim. Hani elimden geldiğince o bota ineceğim. O botun durumunu kötüleştireceğim. Bak, okunu da attı. Beni görmedi. Ya Lee Sin çıktı. Anla ki base atmam lazım. Yoksa arada sıkışacağım. Lee Sin burada. Yani sen de geliyorsan ben de zorlarım. Bak Lee Sin'e. Hadi be. Stun'ı sıkıldım. Veigar geliyor aşağıya. Ama onu da keselim. O sanırım ölmek istiyor.
Öldü. Yani bu karakter arkadaşlar bir iki kill aldıktan sonra çok rahat kartopu etkisini yakalayabiliyor. Yani o bir iki kill'den sonra bayağı bir kill almaya başlıyorsunuz. Hani dedim ya, R skill'im bile çok fazla vuruyor. Şu an R skill'ine basmadan Veigar'ı tek atabiliyorum. Veigar da çok kırılgan bir karakter. Zaten o yüzden tercih edilmiyor. Arkaya doğru kaçar diye düşünmüştüm. Kaçmamış. Neyse bir base atayım. Çünkü 2500 param var. Şarkıyı bir değiştireyim. Ayakkabımı da alayım. Mesela arkadaşlar oyunun başında ilk base attığımda şuraya bir tane kontrol totemi attım. Hala kırmamış. Yani bu kısmı sürekli görüyoruz. Yani bu çok büyük bir avantaj. Çünkü Lee Sin buradan geçtikçe biz görüyoruz. Hem bota giden yolunu görüyoruz, hem kendi ormanına, mid'e gelen tarafı görüyoruz. Bakın geçiyor yine buradan. Lee Sin nerede olduğunu görüyoruz. Lee Sin'in orada olduğunu görünce de gank yemiyoruz yani haliyle. Bu ward dışında şuraya da ward atabilirsiniz. Arkadaşlar oradaki ward da pek gözükmüyor. Şu an benim attığım yerdeki ward'un aslında gözüküyor olması lazım. Hani çoktan kırmış olması gerekiyordu. Ama o taraftan hiç geçmedi galiba ya da fark etmedi.
User joined your channel.
Videodayım, videodayım, videodayım. Kim? O user kim?
Benim.
User tamam, Yasin babaymış user.
Sustum direkt, hiç konuşmadım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Lee Sin bot tarafında. Hani benim ward'umu kırdı. Oradan gördüm. Şimdi o bot tarafına gidip o Lee Sin'i bir kuleden bayağı hit aldım ya. Şu kuleyi bir alalım. Geliyorum ona.
Tek tek yedim ya. Canım da azdı gerçi. Yani W skill'ini dodge'lasaydım belki ölmezdim de dodge'lamadım, o da öldü. O flash. Güzel. Double sum'u varmış bizimkinin ya. Infernal'ı da aldık. Bir cost'la oyun bitti ya şu an. Yani oyunun buradan döneceğini sanmıyorum. Bayağı snowball olduk çünkü. Bütün takım snowball oldu. Çünkü bot lane'i rahat bırakmıyorum. Sürekli bot lane'e gidiyorum. Uğur da top lane'e gank attı. Top lane'i düzeltti. Top lane de bayağı önde. Hani oyun erkenden bitecek. Yani böyle öne geçtiğiniz oyunlarda arkadaşlar oyunu uzatmamaya çalışın. Hani erkenden bitirin oyunu. Mesela Veigar report diyorlar. Çünkü bot lane'e çok roam attım. Veigar gelemedi, yetişemedi. Yani karşı takımı da tilt edebiliyorsunuz bir şekilde. Şimdi pusabilirim. Ya da pusmuyorum. O kombom niye olmadı ya? W çok geç düştü. Yoksa penta mı geliyor? Benim pentam nerede? Where is my penta? Fiora'yı göremiyorum map'te. Görsem ona doğru koşacağım da. Heh. Abi. Benim sersemletmemi mi W bastı ya? Güzel W bastı. Helal olsun abi. Ama öldü. Güzel. Ben Rabadon alacağım. Aslında Luden de alabilirim. Ama Rabadon daha iyidir. Daha fazla vurduruyor. Yani bu karakteri Luden de çok iyi oluyor arkadaşlar. Çünkü Luden'in biliyorsunuz hareket hızı pasifi var. Hani fazladan hareket hızı kazanıyorsunuz. Hani bu karakterin de çok fazla bir kaçış mekanizması olmadığı için bir E skill'i var. E'si ile geri doğru itiyor. Yani onun dışında kaçamıyor. O Luden'le beraber biraz da olsun hareket hızı kazanıyor. Hızlı hızlı hareket edebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi item build'ünü unutmayın arkadaşlar. Morello, maske kasıyorsunuz. Rabadon veya hiçlik değneği. Yani o ikisini de kasacaksın zaten. 4 item ediyor. Bir tane de ayakkabı var 5. Son item olarak Luden kasabilirsiniz veya Zhonya kasabilirsiniz. Karşıya göre. Hani size çok rahat focus atabiliyorlarsa Zhonya kasacaksınız. Size focus atamıyorlarsa Luden kasarsınız.
<laughs> Tek yedi ya. Ya şu Fiora bana pentamı vermemişti. Ya kule niye hep bende ya? Şu E'leri de bir tutturabilsem. Ha, ölmedi. Ya artık vurma kule ya. Sanırım maskenin pasifinden dolayı kule sürekli bana vuruyor. Öldüm öldüm. Mesela bu troll'dur arkadaşlar. Mesela bunu yapmamam lazımdı. Orada gidip inhibitörü almam lazımdı. Yani oyun belki de bitecekti orada. Ben gidip dedim bir adam keseyim. Kesemedim de. Gerçi Braum'u indirdim sanırım. Bitirmeyi oynayabilirsiniz aslında. Adamlar FF de verecek zaten. 3 saniyesi var. Dın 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 dın. <clears throat> Bu arada arkadaşlar Fizz'in build'i değişti mid lane'de. Yani eskisi gibi kasılmıyor. Fizz'le ilgili de bir video çekeceğim. Yine yakın zamanda mid Fizz. Yani haberiniz olsun. Bu arada kanalımı beğeniyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şuradan bir alt tab'dayım da şu an. Neden surrender vermediler? Ölsün o. Bir eşe sadece R attığımda ölüyor mu diye merak ediyorum ya, bir deneyeceğim. Aynen öldü. Ignite'le beraber attım, öldü. Ha. Bu yüzden Flash R tek atıyor diye sürekli ağlıyorum ben. Benim oyunlarıma da denk geliyor. Hani karakter pek yetenek gerekli. Tamam, skill shot'ı falan çok var. Ama bu kadar fazla damage de olmaması gerekiyor bence ultisinde.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bir de abone olduktan sonra bir zil seçeneği çıkıyor. Onu da açarsanız attığım her videodan bildirim alırsınız. Kendinize iyi bakın. Videoların devamı gelecek. Hoşça kalın.